Size tekrar merhaba hanımlar. Bugün penye ipten sepet yapacağız. Bir oyuncak sepeti yapacağım. Biraz büyük bir sepet olacak. E, penye iplerimiz bizim evde kendi yaptığımız penye ipler. Şu miktarda ipimiz var. E, bu arada e, penye ipin nasıl yapıldığı videolarını izlemişsinizdir umarım. İzlemediyseniz şu üst köşedeki videolarıma tıklayarak iki ayrıntılı video paylaşmıştım. Oradan penye iplerin evdeki eski penyeler kesilerek nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Elimde bu kadar ip var. İpim yetişmezse kesilecek hazır penyelerim de var. Eski penye çok. E, çocuklara alıyoruz, küçük geliyor ya da hemen çamaşır suyu oluyor, biliyorsunuz hanımların meşhurdur, deliniyor. O yüzden o penyeleri değerlendiriyoruz. Şimdi başlayalım. Önce yirmi bir tane zincir çekeceğim. Tığ olarak biraz ince bir tığ kullandım hanımlar. Çünkü biraz sert olmasını istiyorum sepetin. Şimdi yirmi bir tane zinciri çektikten sonra sık iğne yapıyoruz. Her zincirin deliğine bir sık iğne. Başa tekrar dönüyoruz. Bu şekilde başa kadar geldik hanımlar. En başa geldiğimiz şu son deliğe e, dört tane birden sık iğne yapacağız. Döneceğiz çünkü burada. Birincisini yapmıştık. Şöyle ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü. Sonra tekrar diğer başa gidene kadar başta çektiğimiz zincirin her deliğine birer tane sık iğne yapacağız. Şimdi de bu başa geldik. Yine bu başta da şuradaki deliğin içerisine dört tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrar diğer başa gelene kadar devam ediyoruz. Evet hanımlar, bu sıranın da sonuna geldik. Biliyorsunuz şuradaki deliğe e, dört tane sık iğne yapmıştık. Bu dört sık iğnenin en başındaki bir, iki, üç, dört ya, şu en başındakine iki tane yapıyoruz. Burası iki.
Bir diğerine bir, sonrakine de bir, dördüncü olana yine iki tane yapacağız. Bir, bu şekilde yapacağız. Tekrar diğer başa döneceğiz. Her zaman iki tane yaptığımız sık iğnelere ikişer tane yaparak dolana dolana bunu bu şekilde büyüteceğiz. İstediğiniz zaman farklı renklere de geçebilirsiniz. Ben de geçeceğim birazdan. Evet hanımlar, e, sepetimize bu büyüklükte bir taban ördük. İstediğim gibi gayet sert oldu. Çünkü ben bunu oyuncak sepeti olarak kullanacağım. Yumuşamasını istemiyorum. İçine sert maddeler koyacağım. Şimdi burada e, üst tarafına geçiş kısmını anlatacağım size. Bu şekilde dolanarak ördüğümüzde tam tersini çeviriyoruz. Tam tersini çevirdiğimizde sık iğnemizi şu şekilde yapıyoruz. Tam tersine döndük. Tekrar dolanıp bu başa gelene kadar bu şekilde ters örüyoruz. Hanımlar, ilk sıramızın daha rahat anlaşılabilmesi için açık renk ipe geçiyorum. Açık renk ipe, yani ip değiştirmeyi de şu şekilde yapıyorum ben. Yani isterseniz daha önceki videoda gösterdiğim gibi içine sararak birleştirebilirsiniz. Şu şekilde birleştirip örebilirsiniz ama ben şöyle yapacağım şimdi. Şöyle tek kanadını alıyorum. Açık renk ipimize geçmiş oluyorum. Kalan ip parçalarını, lacivert ve pembe ipi şöyle kıvırıp arada öreceğim. Bakın şöyle.
Fazla iplikler bittiğinde daha rahat anlayacaksınız. Bakın. Şurası zincir görünümlü ya. Bu zincirin iki kanadına birden değil, tek kanadına bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar hiç artma olmuyor çünkü artık sepetimizi yükselteceğiz. Bu şekilde. İkinci sıraya geçtiğimizde zincirin şu şekilde iki kanadına birden sık iğne yaparak devam edeceğiz. Sepetin yüksekliğine göre öreceğiz. Şimdi bu kısımdan şu kısma kadar yaklaşık on beş tane zincir çekeceğim. Sonra sık iğne ile dolanıp tekrar bu kısımdan şu kısma kadar da on beş zincir çekip son sırasında da tamamını sık iğne ile bitireceğim. Böylece kulplar oluşmuş olacak. Bu şekilde kulplarımızın üzerinden birer sıra gittik. Şimdi ters dönüyoruz. Aynen sepetin dibindeki işlemi tekrar yapacağız. Bu şekilde son sıramızı da tamamlayacağız. Sepetimiz bitmiş olacak. Evet, sepetimizi bu şekilde tamamladık. İçerisine de ufak tefek bol miktarda oyuncağınız varsa onları koyabilirsiniz. Ee, eğer böyle evinizde küçük çocuklarınız varsa oyuncak sepetleri biliyorsunuz sert plastikten yapılıyor çoğu. Yani yumuşak plastik bulmak çok zor. Ama düştüğü zaman bile üzerine zarar vermeyecek basit bir sepet oldu. Bu şekilde de alıp istediğiniz yere götürebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.